Thetahealing'e başlayacağım ama nereden başlayacağım, nasıl ilerleyeceğim, ne yapacağım, hangi modülü alacağım diye kafanda bir sürü soru işareti var biliyorum. Haydi gel bunları cevaplayalım. Thetahealing 20'den fazla modüle sahip olan spiritüel bir gelişim aracıdır. Her bir modül kendi içerisindeki çok derin uygulamalarla büyük dönüşüm sağlayan çok ciddi eğitimlerdir. Başlangıç olarak Basic DNA yani temel DNA ile başlarız. Birinci modülde tıpkı alfabenin harflerini öğrenmek gibi ilk adımları öğreniriz. İkinci modül Advanced DNA yani ileri DNA'dır. Burada iş birazcık daha derinleşmeye başlar ve işin felsefesini öğrenmeye başlarız. Yaptığımız uygulamalar nasıl oluyor? Ruhsal gelişim sürecimiz nasıl? Bu dünyanın ötesinde neler var? Bunlara ufak bir giriş yaparız. Üçüncü modülümüz derin kazı modülünde ise artık bir inanç çalışması. Yani kişinin tıkanık olduğu noktayı soru sorarak nasıl bulabilirim? Bu kök inancı bulduktan sonra nasıl dönüştürebilirim? Bunun üzerine ustalaşmaya başlarız. Özellikle spesifik konularda nasıl inanç çalışması yapacağınızla ilgili daha detaylı bir aktarım yapılır ve bolca örnek yapılır. Eğitmen olmak içinse Sen ve Yaradan modülünde almanız gerekmektedir. Sen ve Yaradan modülü de derin kazının daha da detaylarına indiğimiz, bir inanç çalışması yaptığımızda, kendimizle çalıştığımızda ince nüanslara nasıl dikkat ederiz, nokta atış sorular nasıl sorarız, bunlar üzerinde çok daha derine indiğimiz benim çok sevdiğim bir modüldür. Bu ilk 3 modülü ve hatta 4. modülü aldıktan sonra sen ve eşin, sen ve yakın çevren, bolluk ve yaratım, DNA 3, dünya ilişkileri, sezgisel anatomi, DNA 4 gibi gibi varoluş seviyeleri gibi modüller devam etmekte. Artık gerisi senin ilgi alanına, senin gelişim sürecine, merakına ve heyecanına kalmış. Hep dediğim gibi burası bir yolculuk. Burası hayatın ta kendisi ve hayatını yaşarken bambaşka bir açıyla bakmanı sağlayacak muhteşem bir araç. Diğer en çok sorulan sorulardan bir tanesi de üst üste alabilir miyim, ayrı ayrı alabilir miyim? Teknik olarak evet. Her bir modülü ilk üçü bu sırayla olmak koşuluyla diğer modülleri istediğiniz zaman alabilirsiniz. Fakat deneyimlerim, kendi tecrübelerim ve öğrencilerimden aldığım dönüşler ve yıllardır bu şekilde açmam bana şunu gösterdi ki ilk 3 modül birbiriyle inanılmaz bağlantılı ve arka arkaya aldığınızda her şey sisteminizde çok daha mantıklı bir şekilde oturuyor ve daha rahat uygulayabilir hale geliyorsunuz. Ara vermek, sindireyim birazcık daha, anlayayım, sonra çalışayım, döneyim Bu pratikte çok mümkün olmuyor. Siz bu ara verdiğiniz süreçte eski enerjinize geri dönmeye başladığınız anda korkularınız, endişeleriniz, yapamıyorum, beceremiyorum galiba, eksik oldum galiba, bu düşünceler gerçek olmasa bile sizin zihninizde yeniden uçuşmaya başlıyor. O yüzden bu enerjinin içerisinde ne kadar uzun süre kalırsanız, bu tüm eğitimler, tüm modaliteler için geçerli. Üst üste aldığımızda o sizin korkularınız daha henüz gelmeden bir sonraki modülde çalışmaya devam ediyoruz. Bir sonraki modülde çalışmaya devam ediyoruz. Böylece üst üste aldığınız modüllerde siz hem zaten dönüşüme başlamış oluyorsunuz, hem kendinize ve bir başkasına uygulama yapmayı öğrenmiş ve uygulama yapmaya başlamış oluyorsunuz. Böylece o korkular daha gelmeden yakalamış ve yok etmiş oluyoruz. Bu da bize çok daha kalıcı ve net bir dönüş sağlıyor. O yüzden benim tavsiyem şudur ki ilk 3 modül, hatta ilk 4 modülü üst üste almanız, sonrasında mümkünse diğer modüllere de devam etmeniz. Yeni yaşamınıza hoş geldiniz.